Yeni bir sorudayız. yirmi kitaplığı bulunan Eylül'ün kitaplıklarının her biri üç veya dört raflıdır. üç raflı, dört raflı. X adet, Y adet diyebiliriz. Ve buradan ilk denklemimiz nedir? X artı Y'nin yirmi olduğu söylenmiş soruda. Bu kitaplıklardan beş adet satıp her birinin yerine altı raflı kitaplık aldığında dur. Arkadaşlar hemen satıp şu kadar aldı diye yeni bir denklem oluşturmayın. Bu kitaplıklardan kaç adet raf olduğunu bakın sorunun çok önemli bir yerinde söylüyor. Diyor ki raf sayısı altmış sekizden seksene çıkıyor. Yani ilk durum şu anda altmış sekiz adet rafım var. Hemen raf sayımı hesaplayıp X'i ve Y'yi bulmalıyım. Ondan sonra ne kadarını satıyorum, altı raflı kaç kitap alıyorum, ikinci duruma geçmeliyim. Bu soruyu altmış sekizi önce kullanmayıp çözmeye çalışanlar çok zorlanıyorlar. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi raf sayımızı hesaplayalım. üç x artı dört y eşittir altmış sekiz. Hepsini bulmaya çalışacağız. Üsttekini eksi üç ile genişletip taraf tarafa topladığınızda x'ler gider. Y eşittir sekiz kalıyor. Y'nin yerine sekiz yazdığınızda x'i de on iki buluyorsunuz. Şimdi x on iki, y sekiz. Devamında şöyle diyelim. üç raflılardan A tane satsın. dört raflılardan da B tane satsın. Buradan hemen denklemimiz nedir? A artı B eşittir beş. beş adet satmış. Ve kalan raflarımızı yazarsak bakın on iki eksi A ve burada da sekiz eksi B adet raf kaldı. Ayrıca bunların yerine de altı raflı A artı B tane yani beş adet yeni kitaplık alıyorum. Şimdi bu kitaplıklarımızın raf sayılarını hesaplayalım. üç ile burayı çarpacağız. üç çarpı on iki eksi A artı dört çarpı sekiz eksi B artı altı çarpı beş eşit olmalı seksene. İşlemlerimizi yapalım. otuz altı eksi üç A, otuz iki eksi dört B artı otuz eşittir seksen. Sol taraftaki sayıların toplamı doksan sekiz yapıyor. Eksi dört B eşittir seksen. Bunun altına yazıyorum bakın. üç A artı dört B'yi biz on sekiz olarak elde ettik. dört raflı kitaplıklardan kaçı satılmıştır diye soruyor. Yani B adet satmıştım. B sorulduğu için A'yı yok edelim. Eksi üç ile genişletip taraf tarafa topladığımızda B eşittir üç elde ediliyor. Demek ki dört raflı üç adet kitaplık satılmış.